Binary'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün
Sizlerle birlikte Max Payne'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Sitting at the bar for three hours, or about five years, depending on how you looked at things.
En son gençliğinde kalmıştık.
I tried not to look at things.
evet, New Jersey'de bir barda.
I tried not to think about when it was that my existence became less about the things that make up people's lives and more about the
Evet.
Gençliği derken yine çok genç değil.
holes that losing those things leave behind.
Yani aynen birkaç yıl önce büyük ihtimal.
But I wasn't doing a very good job at it.
Hey, where's the women? I need to get laid, baby.
Aha geldiler serseriler. Mahalle, mahalle kekoları gibi değil mi bunlar?
These pricks had been annoying me for days.
Aynen aynen ha. Bizim mahallede böyleleri var.
They were typical Jersey rich kids.
Aynen.
Böylelerini bir döveceksin.
The ringleader, I think his name was Tony. His dad was some well-known hood, drug dealer, racketeer, pillar of the New Jersey community.
Evet. Babası şey gibi. Kabadayı. Yani şehrin müdavimi gibi bir şey yani.
Line them up, line them up, line them up. Let's go.
Where the fuck are your donuts?
This kid had a well-developed sense of humor for New Jersey.
Mallar ama.
I thought I told you to get out of here, old man.
Yeah, old man, old man.
It's a nice echo. Your gorillas have personalities of their own, or they just agree with everything you say?
Very funny, old man.
Jesus, snapping it up, snapping it up.
Very fucking funny.
This guy's hilarious. <laughs>
Yeah, has been washed up old cop should go on T V.
Yeah.
Tell some jokes about how you got your wife killed or some shit.
Eski polis olduğunu da biliyorlar ha.
Yeah, where's the little old lady?
Kalkıp ağzına sıçsa
Bak.
Or how you got involved with killers.
Karının nasıl ölüme sürüklediğini de söylüyor bak. Dedi.
Oh.
I own this town, amigo.
<laughs> That's a good line.
Bu şehir bana ait diyor.
You practice that in front of the mirror in your underwear? Your father owns this town. Yeah, dear old dad, well-known drug dealer and murderer. You're nothing but a chump.
Don't
Hey,
Haydi.
disrespect my family. You ain't got the right.
Max Payne'den diss.
you don't take that from this punk, Tony.
I ain't taking nothing from him God hasn't already deprived him of. But I might start anytime.
Oh,
Now say you're sorry.
get him.
You fucking has-been cop motherfucker.
Say you're sorry.
Say you are sorry.
Say you're fucking sorry, you fucking cop.
Now look away from me. Look away from me. Don't you stare at me. Say you're sorry.
Listen to him.
Which you want first?
Don't act clever, you fucking leather jacket dipshit cop cunt. Don't act clever. I will blow your brains all over this counter, every fucking where.
Get fucking out. Fuck this motherfucker. Blow him up.
Come on, Tony, calm the fuck
Yeah, don't fuck with me,
Hey,
down.
Marty. I'll shoot you as well.
come on, Marty.
Don't fuck with me.
Marty. Marty, he ain't fucking kidding.
Put the gun
Shut the
Ne oluyor lan?
down, son.
fuck up.
Oh, what the hell?
Who the fuck is this?
Put the gun down now.
Oh, oh, hey, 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 hey.
Tanıdın mı bu adamı?
Thank you, thank you. Now get the fuck out of
Stay away from me.
bizim şey
here before you get shot.
Pazos.
I got you. Who the fuck are you? I
mal olan.
Don't worry about it.
got your respect, fuck.
Go on, fuck
I got
I'm gonna
off!
your face.
get you, motherfucker.
You coming back for you, you fuck.
Yeah, I look forward to it.
I got your face.
Yeah? Stay right here. Stay right here.
You don't know who you're fucking with.
Yeah, whatever.
Max fucking Payne. How you doing, man?
I'm doing about as good as I look.
You don't remember me? Passos. How Passos? Come on, we went to the academy together, man. You don't remember?
That's going back a long way, friend.
I spent five years on the beat in the Bronx, working homicide. I nearly got killed, man. I gave up.
Ah.
I got into private work. Here, Central America, Brazil, where my family comes
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ah, that's great.
Evet.
Travel, see the world.
Dünyayı geziyorsun.
Keeps me busy.
Evet, vaktimi değerlendiriyorum.
I take care of people, you know?
İnsanları koruyorum.
Proper bodyguarding. Hey, I'm working for a big firm.
Korumalık iyi bir firmadayım diyor.
I'm actually here on a bit of a recruitment drive.
Bizim mal pasos. Paso. Paso.
Yeah, well,
Pa,
Patso.
why don't you drive on off back into the sunset there,
Pesos.
Pesos.
Passos? It's been nice catching up.
At least let me buy you a drink.
Pezevenk sosu falan.
<laughs>
Sure. Anybody can buy me a drink.
All right. Two more.
İki tane daha demiş.
Look, this is the way we do it in Brazil, baby.
I had to admit, I kind of liked the guy.
Pasos.
Hey, another round, another round.
Gördü karıyı.
Max is buying. He owes me.
He had a great set of stories, but I still wasn't interested in becoming a white knight again.
Saúde.
Cheers.
Well, I don't look like I go to Shakespeare or something?
Sauce.
Yalnız şeyimiz bizim kravat bok gibi amına koyayım ha.
Saúde! <laughs>
Cheers!
You faggots still got something to say to me?
Yeah. Fuck off.
I don't like spics who tell me to fuck off.
Well, good for you. Now fuck off!
Don't stare at me, whore.
Fuck you, asshole. No dick, asshole.
What'd you say?
You heard me. I'm not frightened of you, you spray tan Guido
Bu gö...
Vuracak mı lan kızı?
douche.
Girl sure had balls. I had to give her that.
Dur dur dur.
I don't know why I did it. Guess I never liked seeing girls get hit. But from that moment, I was dead in that town.
Mevzuya giriyoruz o zaman, hadi bakayım.
Oğlum eski polis bunlarla çatışır mı ya? Bu da mantıksızmış ha vallahi bak.
Neyse lan bunlar... Şöyle ayağından vurayım. Bunlar... O önceki bölümdeki gibi askerler gibi güçlü değil en azından arkadaşlar, o yüzden kolay olacak.
Bitti, ölmediler mi zaten?
Göt, göt laleleri. Göt lale. Kolay olacak derken
Jersey don't change!
direkt vurulduk. Evet. Üst katlara falan şöyle bir bakalım.
Yine pompalı var. Bunlarda bir pompalı fetişi falan var herhalde.
The bar held a lot of memories for me. Most of them fuzzy, but memories nonetheless.
<laughs>
Şöyle bir şey.
This looked like goodbye.
Hop. Spider-Man, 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 Spider-Man.
I know you brought the fucking army down here. There ain't much left of it.
Allah bismillah, bir, iki, üç, üç, evet. Nasıl uçtum ama? İyi uçarım.
Ne kadar kalabalıklaşıyorlar ya. Bu da çok saçma.
Değil mi?
Mahalle grubu en fazla on beş kişi olur yani. üç bin kişiyi öldürdük burada ya. Daha kaç kişi ölecek? Baba.
Bak orada sanki seni görmedim. Sen ne ara çıktın lan?
Arkada kız da yiyişirken iyi.
Time to see what's waiting outside for us.
Well, it ain't gonna be a warm cup of milk and a blowjob.
Çok, çok kötü bir boka bulaştık bu arada. Şehrin en taşaklı mafya babasına şey yaptık, bulaştık. Sıkıntı olacak biraz.
No problem. Harry Potter.
Ama biz Max Payne'iz lan, hadi bakayım oğlum, hadi bakayım. Evet. Kar en sevdiğim. Karı sever misin?
Çok bayılırım.
Stop. I told you to stop. We're fine. What do you mean we're fine? Come on, huh? We're not fine.
Çat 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 uç.
Oh, we're not fine. What's the boss gonna say when he finds out we're sitting out here jerking off?
O zaman
Uçuyoruz ve çatır çatır. Şu bir. Şu iki, şu üç.
lan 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 çabuk ol, çabuk ol. Oğlum sizi var ya bak. Götümü kıpırdatmadan vururum size.
Yani ıslattırdınız vücudumu bana boşu boşuna ya.
Harbiden cek ceketimiz ıslandı.
I ain't waiting to see who else shows up.
Ceket delindi de.
I thought about saying the cops, but this was no time for bad jokes.
Ama şu kravat bok gibi duruyor harbiden ha. Lan Max bir şey yapsaydın bari. Kıyafet alaydın. Ceket güzel de. Kravat.
Bok gibi.
Şuna bak, ne zebralı gibi. Lan hemen türediler.
They ain't gonna make this easy for us, are they?
Stay over here. Cover me.
Yes, sir.
Götü görüyor musun?
Could have been setting me up for a fall.
Yine emir veriyor.
Something told me to stay put, trust him.
Bu adamı hatırladın mı? Bizi füzeyle patlatacaktı.
Aa oğlum yok.
Aynısı bak. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. Bu adam ölmüyor, bu çatışmadan çıkıyor.
Hop lan dur. Yok oğlum ölecek şimdi. Kim vurdu beni? Heh. Lan dur, kalk kalk kalk.
And there he was, back in amongst it to help me out of a jam.
Ya da aynı adamı yaratmışlar.
Oo.
Oy.
Helal olsun.
You all right? All right, yeah, okay.
Oy.
I live right around the corner. Let's go this way.
Oy.
The bar was right around the corner from my apartment. It only took a few minutes to get back.
Ulan mahallede niye kimse yok? Değil mi lan, insan o kadar çalış çalışıyor falan oluyor. İnsan bir camdan falan bakar.
Nice place you got here, homie.
Thanks for noticing.
Vay Max'in evi. Vay be, Max'e bak yine Kong içiyor.
Why are you living like this?
Gençliğin,
Kong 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 kong
gençliğinde bile değiştirmemiş.
Scratching around?
kong.
Sitting in bars all day?
Marka içiyor adam demek.
Aynen.
Maybe I just haven't found the right guy to put a bullet through my head yet. I just don't know.
I can get you work, Max. Work that only a guy like you can do.
Can you give me work sitting in a bar feeling sorry for myself?
Aa bak sana bir iş bulabilirim. Sadece bir adam için çalışacaksın diyor.
Where do I sign up?
Acaba o herhalde o şey.
Evet, buradan o iş kapıyor.
Buradan o işi kapıyor aynen.
You're the best guy in the academy. And you won medals on the street.
Hey, I lost loved ones on the street. All right? Family. More than once.
Yeah, I know.
Yazık lan adama be.
So leave.
Karısını öldürdüler, çocuğunu öldürdüler.
Start over. You've mourned enough.
I ain't a cop no more.
Dertli adam.
And this ain't cop work. This is protecting people in places where the cops ain't too hot.
Ben Max'in yerinde olsam hiç ona bulaşmazdım ya. Direkt giderdim kafamı dinlemeye, tatile falan giderdim.
Maybe I just better lay low for a while.
Aynen aynen.
Ne adam koruyorsun hala?
You, I want on the roof.
Aha. Gel bak, taşaklı adam bu.
You, I want on every doorway. And you guys, I want every fucking corner covered. About that plan. I'm coming after you, you motherfucking murdering bastard! Made a hundred Who's that?
Gel lan.
Anthony DeMarco is the father of the kid I just shot.
Anthony DeMarco. Evet arkadaşlar, Max'in vurduğu çocuğun babası bu adam. Ya kabadayı yani. Baksana adamlarına bak.
We gotta get out of here now.
Now, you're not inviting these guys in?
Ha ben davet ediyorum onu, saçmalığa bak ya.
When did I ever needed to invite trouble in?
Bunun pasosu yine boş boş konuşuyor ya.
On me, no matter where I hid.
Dur. Kontrol bana geçecek.
Vamos, man, let's go! Drug!
Lan. Oğlum bu
Abi tek yemeleri lazım ama ya. Max iki yani.
I'm getting beat up here.
üç bin yirmi yedi yüz bin tane <laughs>
I guess I thought if I was gonna be shot in the face in here, it would probably
kurşun harcıyoruz abi.
lazerle bekliyorlar bizi.
be me pulling the trigger.
Dur bak, ikinci silahımı alırım ben ikili. Bir dakika dur. Ha, şunu alalım.
Sürünme yok mu abi? O lazerlerden yerden yatarak yatarak geçebiliriz. Polis.
Max'in eski kartı. Tabii Max taşaklı bir polis. Ti.
E neyi bekliyoruz biz burada?
Bir bakıyorum. Ananı. Lan dur bir.
Mal.
Ne ara gel. Ha. Ben diyorum bana şöyle bir şey yapabilir miyim? Şöyle. Ne ara gördüler?
As.
Hos.
Sen ölmemiş miydin ya?
Göt lalesi ölmemiş. Max dur. Max dur.
Max seni vurdu.
Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Hop.
Ne yapıyorsun lan?
Hiç bunlarla uğraşamayacağım. Adamlara bak. Bunlar, bunlarla uğraşırsak. Ama dur. Sen çok kaşındın. Seni vuracağım.
Vurabiliyorsan buradan biri.
Hop Allah dur. Heh.
Oha. Bu kim lan?
Bu kim oğlum?
Mağaradan çıkıp geldi kurtardı.
Shh, my boy. Don't be afraid of the fires.
Alevler. Oğlum bu kim lan?
You think they'll hurt you? You think they'll char your skin and char your bones?
Tam bir militan değil mi?
But it'll make you clean in the long run. The joys of hygiene.
Deli ama.
Ne?
Deli am.
Come to me, you sinners, you evil men. You were born in filth and squalor, but today you will be cleansed, cleansed in fire.
Bak şimdi ne olacak.
Patlattı lan kendini.
Sapık herif ama.
It was hard seeing Brewer go out like that, but I got to thinking it was what he was waiting for, a chance to make a difference.
Neyse devam ki. Adamın evini bir inceleyelim.
At least that's what the apartment made me wish I'd got to know him better.
Pizzası varmış. Yata yatağa da bok götürüyor ha. Lan bu nasıl bir banyo lan? İnsan hiç yıkanmaz mı? Onu inceledik. Şöyle bakalım daha ne var.
Bok götürüyor eve.
I see you, bro.
O baksana şeyler yapmış zaten, bombaları yapmış.
Yemin ederim sana.
Bomba düzeneklerini falan kurmuş adam.
Vay anasını vay.
Hadi lan yavaş yürü. Ay yavaş yürü diyorum.
How are you still alive?
Hızlı yürü. <laughs> Hop ayda.
Sen çok kaşındın. Sen vurdun değil mi bize?
Sizi vururum işte.
Oo.
Of dur vurduk.
Onu vurman lazım. Kaşındı o pislik.
Ay.
I didn't have a fancy green light on my gun, just a stubborn desire to stop those thugs from having their way.
Sinirlendim ya. Bu arada ağrı kesicimiz kalmadı. Ne bok yiyeceğiz?
I hadn't wanted to live so bad in years.
Oo.
Oy.
Oha bağırsak.
O bağırsak bak.
Ne güzel bağırsak.
Oğlum garip lan. İyi.
Ey.
Ay.
Uy, of boğaza bak.
Rent was gonna have to be lowered in the building.
Sniper olsaydı incelerdi.
That was something the tenants committee could thank me for.
Dur lan bir yakın. İğrenç ya.
Bizim adamın kafa nerede?
Up and out. Scramble away from what's left of your life over dead bodies and a
Yok olmuş.
Bomba ondaydı değil mi?
few loose roof tiles.
Tabii doğal olarak.
Aynen.
If I'd thought things through, I may have sat down and let myself
Parçalara ayrıldı.
Var ya bak ben...
burn right there.
Siz kimsiniz lan? Kim köpek lan? Kim köpek lan? Kim köpek lan? Böyle beklenmediğim anda gelirim ben. Beklenmediğim anda gelirim. Oy! Vuruş gördün mü?
Güzeldi.
Hop.
Ananı.
Evet. Lan dur! Ay!
Lan lan. <laughs>
Ağrı kesicimiz yok. Çok temkinli oynamamız lazım.
Güzel. Bir tane kaldı orada. Bak orada.
Geçsene şuraya.
O görmedi. Bizi öldüren pislik o.
Sana şöyle bir sürpriz yapabilirdim aslında.
O nasıl görüyor lan bizi? Ananı, ananı, ananı vur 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 vur.
Ağrı kesici lazım oğlum. Olmaz böyle.
Olmaz böyle şey.
Lan oğlum hani burada adamlar vardı normalde. Oy.
Uçabileceğiz mi karşı çatıya?
Şunu patlatak da. Oo bak. Eski eski tarz Mekon. Alırım.
Karşı çatıya uçalım.
Uçarız aga, dur şunları toplayalım da. Allah ah. Öldük. Kesin öldük. Kesin öldük. Kesin öldük. Kesin öldük. Cana baksana. Cana bakın arkadaşlar. Oho. Şöyle iki. Çık lan. Şöyle üç. Biri daha var herhalde. Heh. Aslında orada kafam gözüküyordu. Oradan vurabilirdi.
Gunfire over Hoboken.
Ha, öldük sandım ben ha.
Felt strange to be at the center of it again.
<laughs>
Öleceğiz zaten şimdi.
The target, that is. Like an old comedian hearing one last round of applause.
Ölmeyeceğiz.
Şu mermileri toplayalım da mermi sıkıntısı çekmeyelim. Yolumuza devam edelim. Şöyle uçar mıyız?
Ne kadar gereksizdi.
Canım da
All right, guys, let's look alive. We're gonna get this prick. <clears throat> Come on, I wanna hear some motivation.
Aynen, haklarsınız.
Let's go.
Hey, what was that?
Ulan senin beyin...
Heard something. Up there!
Come on,
Oh, keleş var.
There!
Quit your bitching.
Millet...
As.
Damn it!
Ay karizma. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı.
Tara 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 tara.
Geber geber, hepsi geberdi değil mi?
Biz karşı çatıya tutunacağız herhalde.
Yani.
Klasik bir film sahnesi.
Aynen. Hop bir dakika.
You need some help there, brother?
Ay.
Needed help five minutes ago.
Bak göt mermisini görüyor musun? Yine bak bizi tek bıraktı.
Fine.
Doesn't feel that way.
Well, you ain't lost it. Hey, it looks like there might be a way down to the wreck up here.
Yerde bir keleş gördüm, onu alıyorum. Militan gibi tarayacağım lan. Bu sefer şey umurumda değil.
There were wrecks all around, and not the kind you fix up for a weekend project.
Al abi. Oğlum keleş vardı lan elinizde.
These were the wrecks you crossed the road to avoid.
Neyse abi. Devam edelim.
I could go on alone, but it wouldn't be so much fun.
Lan şu adamı bir kere vurmak istiyorum he.
And they're always one step ahead.
Allah vursam mı lan?
Vurur.
Neyse. Buna değdi.
En azından hırsımızı aldık.
Aynen. Buna değdi. Bak bunun için
There were wrecks all around, and not the kind you fix up for a weekend project.
anama şey silah gitti.
These were the wrecks you crossed the road to avoid.
Makinelim gitti. Hop bir dakika lan. Biri mi sıktı orada? Çıkar ikiliyi.
And they're always one step ahead.
They don't need to second guess us when they're covering all the angles.
Hop ah. Of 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 of. Kaç mermi yedi lan o?
on tane falan yedi ya.
Daha fazla yedi bence. Aha!
Keleş.
Lan dur. Heh. Keleş.
Şimdi amına.
Şimdi koyduk lan. Kaçın lan bizden. Kaç lan bizden. Kaç lan bizden.
A K.
Aha. Ka açın lan bizden.
Is this a building compliance meeting up here?
Keleşte bir. Lan.
Çocuğun elinde acayip bir şey vardı ha bu arada.
Geber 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 geber. Of yine canımız azaldı ya.
O bizi tarayan var ya böyle tutup. Onun elinde bir şey vardı.
We got a way down to the street.
Bir baksana ona.
Dur de şurada bir ağrı kesici falan da yok ya.
Lan bok. Lan dur. Bok yoluna gideceğiz ha. Tamam, keleşi bırakıyorum artık.
You settling in here? Come on, let's go.
Niye?
Hidden away for a rainy day.
Ya bırakmayayım mı?
Bırakma bence. Gayet iyiydi.
Dur, nereden gideceğiz? Dur. Dur bur lan dur bir dakika dur. Şuradan mı?
Oyun şu an saçmaladı.
You got me into this shit.
Nereden gideceğiz?
Come on.
Neredesin lan? Aşağıda mı acaba?
Heh, buradaymış. Göt lalesi buradaymış. Ha, come on diyor bir de. Bir de come on diyor.
These chumps have been chopping up cars around the corner from my apartment for the last year. The ex-cop in me clocked it months ago, but the deadbeat in me didn't give a shit.
Yine mevzu var. Burası da zor bir yerdir ha bu arada. Ama benim keleşim var lan. Benim keleşim var. Lan dur, keleşi bıraktık. Bu arada kontrollere alıştım ha. Hop oh.
Mustafa.
Ah. Evet. Ah dur. Ah. Lan dur dur dur. Ah, lan dur. Yeter lan Allah. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Lan dur, ölme sakın vurma. Vursa öleceğim.
Bir tane keltoş var ha orada.
Oy. Om. Gö Lan.
I wish we could go back and...
I'm fine with the leather.
There's plenty here, going begging.
This don't show the blood so much.
When Scotch won't do the job.
Oh be, ağrı kesici bulduk bu arada.
Aynen bir tane.
İyi kullanmamız lazım. Lan.
Lan dur.
Bir dur bakayım.
How's this look?
Buradan değil.
Orada.
Şuradan. Lan git yürü.
Lan bir çık.
Ah.
Dur dur dur.
Al. Lan geç kaldı. Götünden mi ateş? Nereden ateş ediyor? Benim yüzümdendi bu. <laughs> İyi tamam, çok ileriden almadı.
Tam derinden aldım.
Ain't no kids playing back here.
Aslında böyle aslında böyle de oynayabiliriz ha.
Nasıl yani?
Mouse sendeki de var, bende Da tam tersi.
Ha.
Güzel olmaz mı ama alırsak?
Çok zor olur ama hani.
I don't know how much I got left, man.
Hepsini temizledik. Temizlememişiz. Bir tane oç kalmış.
Ah, dead end.
But you knew your way around these parts.
Adam olun lan.
Shit over there.
Adam olun lan.
Think you need a hand?
No, do you?
Hayda.
Bakma lan. Vururum ağzına.
Let's go, amigo.
Gidelim gidelim. Gidelim.
Should be a bit quieter in here.
Yeah, it's nice.
Evet.
Yeah, I can see why you don't want to leave this place, Max. It's real charming.
Isn't it?
So look, I got some friends in Queens. We can stay there for a few days.
Queens.
Aslında Passos da Max'e yardım etmeye çalışıyor ha.
Got a job yet, Max?
Yani evet ama hani saçma, biraz fazla emirvaki konuşuyor.
Yani emir emir em, emirli falan konuş emirli falan konuşmasa iyi bir adam da. Hala hala iş istemiyor musun diyor. Evet. O
Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar.
büyük ihtimal nehire falan gidiyoruz. Yine Fabiano'yu kurtarma operasyonları falan filan. Inter Milan. <laughs> Dıt.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.